Tekkal Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün özel ders çekilişi altıncısında beraberiz. yirmi altı kişinin ismi var yorumlarda. Geçen çekilişimizde daha fazla vardı fakat bu sefer yirmi altıda kaldı. Şartlara uyan yirmi altı kişinin isimlerini tek tek okuyacağım. Sonra da hızlı bir şekilde çekiliş yapacağız. Şimdi en baştan itibaren okuyalım. Berat Tükel, Furkan Palta, Eflinay, Orhan, Renkli Atölyem, Yücel Kaan, Ecrin Güleryüz, Kayra Turan, Ayşe Ecrin, Sıla Narin, Rümeysa, Burhan, Tahsin Efe, Sümeyra, Aleyna, Ela, Peç kullanıcı adı, onu tanımıyorum henüz. Anıl, Fatma Nehir, Ceylan, Cengiz Alsoy, Süleyman, Furkan'ın arkadaşı, Belinay, Keziban, Aybüke Ecrin, Hiranur ve Pelin. Şimdi bir kişiyi seçeceğiz. Bugün şöyle bir şey yapacağız. Bir kişiyi de yedek seçeceğiz ki ikinci bir çekiliş yapmak zorunda kalmayalım. Bir kişi asil, bir kişi yedek olacak. Eğer asil olanla iletişim kuramazsak, bir sorun oluşur yapamazsak yedek talihliyle yapacağız. Şimdiden söyleyeyim, yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi çekiliş yap tuşuna basacağım ve kim asil, kim yedek göreceğiz. Yedek ne olacak? Asil eğer ders yapamazsak asille yedekle yapacağız. Evet, başlıyoruz. Haydi bakalım, hayırlısı. Evet, bakıyoruz. Asil talihli Hiranur. Evet, Hiranur kazandı bu çekilişi. Yedek talihli ise Orhan. Eğer Hiranur'la bir sıkıntı oluşur yapamazsak Orhan'la yapacağız. Evet, hayırlı olsun diyorum. Hiranur'u tebrik ediyorum. Haftalardır katılıp kazanamıyordu. Onunla da bir ders yapacağız. Yine bir sekizinci sınıf öğrencisine çıkması tabii ki çekilişlerin ayrı bir güzelliği oldu. Çünkü sekizler sınava hazırlanıyor. Evet, TEKKAL Akademi ile her çarşamba saat dokuzda özel ders çekilişi ve canlı yayına katılıyoruz. Canlı yayına katılanlar sonra yorumlara yazıyorlar ve çekiliş için hak kazanıyorlar. Çekilişte de bir kişiye ders yapıyoruz. Yeni çekilişlerde görüşmek dileğiyle Tekkal Akademi'de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.